Merhaba arkadaşlar, bugün Lifting Simulator oynayacağım. Oyun zaten biliyor, adam herkesi delip geçiyor ya. Adam küçüldü, yine delip geçiyor. Biz de böyle olacağız, büyüyeceğiz. Ya zaten bu oyunu bileniniz çoktur, bilmeyeniz yoktur. Burada müzik de var, güzel. Ee, bugün iki stage birden atlayacağım. Zor olur belki, belki olmaz, bilmiyorum. Hazır iki x varken hızlıca kasılayım dedim. Öyle yani. Hemen yeni ağırlığımızı alalım. Artık çubuk kaldırıyoruz. Bu da dört verecek çünkü iki x var. Oyun zevkli oyun aslında da yani çok vakit alıyor ya. Çok vakit alması aslında gerçekten güzel bir oyun yani. Benim de beğendiğim oyun. Çantamız oldu, satalım hemen. Baksana adamlar dev dev ya. Biz de böyle olacağız. Biz de böyle olacağız. Biz de deriniz. Çanta çok hızlı doluyor. O yüzden bir tane de genetik alalım. Yetişti. Böyle basıyoruz basıyoruz. Bak şişiyoruz. Aa, rank atladım. Ne oldu lan? Skeleton oldum abi. İskelet oldum ya. Oha, bu stage kaçtım. Efekte bak. Bu arada e, şeyi kapattım. Bunların aletini aa, çanta olsa. Bunların aletinin gösterilmesini kapattım. Çünkü yani direkt oyun ekranının hepsini kapladıkları için hemen artık şişesi kaldırıyoruz. Neyse işte ben böyle kasılacağım. İyi para topladığım zaman tekrardan gelirim. Bir daha rank atladım, artık tin oldum. Tin oldum. Daha bir tık daha büyüdük yani. Ya büyümedik de işte. Oyuna göre toplam kas kütlemize göre bunu toplam kas kütlemize göre artık biraz daha işte hesaplıyor. Öyle. Ve kasılmaya devam ediyor. Çok hızlı şekilde rank atladığım için video sürekli kesiyorum ama olsun. Ne bu? Aa, kitap. Matematik hiç de anlamam he. Matematik. Kaldırıyor, otuz iki geliyor. on altı geleceğini. Bu iki iki sayesinde hızlı kasılacağız ya. Güzel olacak baya. Neyse ben kasılayım, tekrardan açayım ya. Arkadaşlar bir kez daha rank atladım. Artık normal olduk. Normal bir insan olarak yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, bu şeye kadar geldim. Obna kadar geldim. Zor oldu biraz ama olsun. Artık yedi yüz kırk yedi yüz kırk geliyor. Bundan sonra şu kofini de açarım. Bak çanta nasıl hemen doluyor. Bak doldu direkt. Bundan sonra ne kaldı? Şu şey kaldı. Kano muydu lan? Kano, kano aynen. Bunun kanoyu da alacağım. Ondan sonrasında Rebirth'ta para toplarım. Öyle işte. Şu ilk Rebirth'ı halledek zaten, sonra ikinciyi, üçüncüyü de kasarız. Ne oluyor burada ya? Deli manyak kişiler. Baksana bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Böyle bir şey var mı? Yok. Çok garip şeyler var ya. Neyse ben biraz daha kasayım şöyle. Oğlum gelme lan. Ha?
Neyse ben biraz daha kasayım. Ee, Rebirth parasını topladığımda tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar, e, oyunu biraz A F K bırakmıştım. Bayağı bir para kasmış. Artık Rebirth paramız var. <laughs> Stage atlan paramız var. E, hatta fazlası da var. O yüzden ben birazcık ağırlık açacağım. Hemen açayım bak. Ne alabiliyoruz? Bunu alabiliyoruz. Bunu alabiliyoruz. Piyano alamıyoruz. O zaman genetik alalım. Boşa gitmesin. Seni aldık. Seni aldık. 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 Bayağı da bir aldık. Almaya devam ediyoruz. beş milyon. Tamam, yetmiyor. Ve basıyorum. Allah, bu müziği tutmam lazım şimdi. Ama ses çok güzel. Ve artık dört nokta dört. Ses telifi olduğu için anca bu kadar. E, artık alta başka bir müzik koyarız. Bak artık dört dört geliyor, bak dört dört. Bayağı hızlı kasmaya başlayacağız. Ya bayağı da değil, biraz hızlanacağız gerçi iki kat kadar. Ama olsun, ilk katta gayet güzeldir bak. sekiz sekiz geliyor şu an. Fareyi aldık. on iki. Neyse ben böyle kasayım, biraz daha geliştiğimde açarım tekrardan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık motor kaldırıyorum. yirmi beş K geliyor, çok sağlam. Ee, ya ben böyle kasılıyorum, bu oyun çok zor ya bu oyun. Ya hep zordu bu oyun. Bak iki x gelmesine rağmen zor. Bak şu an normalde benim kasmam gereken şey, yani bunun iki kat daha zordu benim kasılmam. Ya iki kat boost geldi, hala çok zor abi bu oyun. Ya iki stage atlayacağım dedim. Yani çok saat geçti, hala adam akıllı şey yapamadım. Baksana ya on sekiz milyon diyor. Ben motoru açtım, üstüne kasıyorum. Yok ya, çok zor ya. Şöyle bakın, bilmeyen var mıdır bilmiyorum. Gerçi oha, adamlar çok büyük ya. Ya bilmeyen yoktur herhalde zaten. Bak şöyle yapıyorsun işte, satın dibine giriyorsun. Ben böyle kasıyorum da. Ya çok uzun süredir bıraktım. Ne kadar bir yarım saati falan geçti, yok abi kasılmıyor. Çok zor ya. Çok zaman alıyor abi bu oyun. Ama bunun için bile <laughs> sinirlenebilirim. Abi bizden kötüsü de yok. Kötü bir kötü falan olsa bizden şey işte. Daha az kasılmış kötü olsa ona vurayım diyorum. O da yok yani. Bu P V P kısmını anca bir stage üçe geçtiğimizde ya da stage ikide ba-, sonlarına doğru şu boss'u keserek falan yaparız yani. Başka bir şekilde P V P'nin de imkanı yok. Çok vakit alıyor ya. Ya ne yapacağım bilmiyorum. Stage ikiyi de bugün açacağız tabii ki de. Açtıktan sonra ne kadar kasılırım bilmiyorum. Ya öyle geçiyor benim. <laughs> En aile devam, kasılmaya devam ben ya. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, e, yüz elli milyon da kastım. E, yeni stage'e geçeceğiz. Ya çok zor ha. Harbiden çok zor. kırk K kırk K geldi kalsın. Harbiden de çok zor yani.
Bayağı bir A F K bıraktım. Bir, bir saat falan oldu mu? Oldu herhalde. Satmıyor lan, çok lag var. O kadar lag var ki. Yani satmıyor. Ne sattı da yani yüzü küçülmüyor baksana. Ha, şimdi küçüldü. Artık stage ikiye geçebiliriz. Bak adamlar stage yirmi sekiz ya. Da stage bir, stage sıfır adam varmış ya. Onu dövemez miyiz biz? sekiz yüz K'sı var da yani iki katıyım ben de onu. Bence yaparız. Bulabilirsek tabii. Bulamıyoruz işte, sıkıntı orada. Neyse o zaman biz direkt geçelim ya. Ama dur, on altı milyon şeyimiz var. Bununla A T M'ye almam tabii ki de. Genetik alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Seni alalım. Sen de alalım. beş milyon. Sen yirmi beşsin. Sen yeter, tamam. Ve açtım. Evet, yine, yine o stage katı geldi. Artık beş x ikilere katladığımızda geliştiğim zaman döveceğim. Bak burada dışarıda kısmı var. Artık on on geliyor artık. Bayağı bir hızlandık yani. Hız olarak da hızlıyız. Ya bak. Şimdi onu aldık. onun kasıyoruz. Şu fareyi alın. Fare tekte dolduracak. O yüzden bir tane genetik. yirmi beş, yirmi beş alın. Bak tekte doluyor. yetmiş beş de alayım. Ama bir K zor dolar. Hemen kasılalım. Şey alayım ya. Bana yüz yüz mü verecek şey alsam? Hani yüz yüz verecek. Şeyi alalım. Maskesi gitti lan. Heh, tamam geri geldi. Şey abi fazlası bile oldu ya. Ben o zaman şunu alayım. Al. Dur, şunu alayım. Bu bana yüz altmış mı verecek? Aynen yüz altmış veriyor. Deli gibi kasıyoruz şu anda. Bayağı hızlı kasılacağız. Şu adamı da döveceğim. Biraz daha kasılmam lazım gerçi. Adamın şimdi beş katı olduğumuzu hesap edersek adam bir milyon, bizim iki yüz K yapmamız lazım. Ama daha az can da öldürebiliriz. Bakalım dur, yeni bir şey alabiliyoruz ya. Gerçi dur ya, ben biraz kasayım. Ben birazcık kasıp tekrardan gireyim ya. Baktım, aa adam gitti lan. Satmaya mı gitti? Ya satmaya gitmiş. Bir bird atlar ki o şimdi. Stage atlar bir milyon da adam az önce. Atlama lan. Gel atlasan da döveceğim. Atlamadı lan. Sen hayırdır kardeş? Bak, tek attım. Adam alevli alevli oldu. Blue olduk, zorba olduk ya. Ya keşke vurabileceğim başka adamlar da olsa ya. Tek bu kaldı. Bu da şimdi selde falan kasmaya başladı. Büyüse mi? Heh, büyüyor. Büyüyorlar. Çok az büyüyor daha yeni atladığım için. Fark edemiyorum ben. Hemen. Oo ne kadar geldi. Çok geldi. Ne alalım? Gitar alalım. Şimdi bu tekte dolduruyor mu? Yok, doldurmuyor. Yine de biz genetik alalım ya. sekiz yüz al. on K yeter bana. O adam şimdi selden çıkmaz. Bakalım. Adam oyundan çıktı lan. Selden çıkmaz desem adam oyundan çıktı.
Ya var ya seni dövesim var da çok güçlüsün lan, adam yüz kırk milyarı var ya. Yok. Ya kal. Oha, tek attı adam ya. Adam tek attı ya. Burada küçük küçük kasılıyorum işte. Niye vuruyorsun kafama? Adam kafama kafama vuruyor ya. Şu ilerlere gideceğim. Biraz daha kasılayım bak. Canım kaç şu an? Daha iki yüz kırk K, gerçi yeni atladık. Stage üçe doğru geldiğimiz zaman bir tane daha şey yapacağım. Şu boss'a doğru giderim artık. İlk boss'u keselim ya. Bu kadar geliştik. Ama hazır kasılmışken ben T V'yi alayım. Yeni rebirth atladığım zaman hızlı gelişme olayını çok seviyorum da. İşte rebirth atlamak. Hala rebirth diyorum ya. Stage. Evet, stage, stage. Stage atlamak çok zor olduğu için zor oluyor. Mesela şu, keşke bunu almayaydım ya. Neyse ben biraz daha kasılıp geliyorum ya. Evet arkadaşlar, e, en son bu arabayı aldım. üç yüz altmış K geliyor tekte. Bayağı bir kasıldım da. Ben normal stage üç parası biriktirmek istiyordum ama yani bu videoda pek mümkün değil. Ve aşırı zor çünkü yani. Bayağıdır oyun kasıyor yani saatlerce, baya baya saatlerdir oyun kasıyor. Ama görüyorsunuz yani kasılamıyorum. Çok zor. Yani ben bir dahaki video stage üç parasını toplayıp öyle gelirim. Aksi takdirde zaten hiçbir şekilde ş-, kasılamayız yani. O yüzden hatta bitireyim ya. Bayağı bir kasıldım cidden, saatlerdir kasıyor. Zorlamışlar. Aa dur lan. Şu adam orada duruyorsa dur. Bu iki buçuk üç milyon güçle biz öldürürüz de şu minnakları. Şu minnaklardan gerçi çok öldürmek lazım. Buna on on veriyor da. Deneyebiliriz aslında. Dur bir. Benim elimde niye böyle kaldı ya? Elimde böyle kaldı baksana. Ben öldüreceğim. Gel buraya. Yetişemeyeceğim lan. Lütfen gitme. Lütfen arkadaşım. Şu, şu küçüğü benim öldürmem lazım. Bu hayvan ya. Bu çok güçlü bu. beş milyar mı ne vuruyor? Bu beş yüz milyon vuruyor. Gel lan buraya. Ezeceğim, ezeceğim. Ay çok az vuruyorum, çok az vuruyorum. Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Dur. <laughs> Ben birazcık genetik alırsam bu işi hallederim gibi ya. Dur. beş değil de yirmiyi de dolduramayız ki. Dur deneyelim. Evet, aa, gitti adam ya. Lan boşuna para verdik ya. Bir, bir nokta yedi milyon gitti. Neyse sıkıntı değil. Neyse ben sonraki videoda o beş milyarı kasarım. Stage üçe geçeriz. Ondan sonra Stage dörde de geçebiliriz aynı videoda. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.